Gezgin Baba kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Karavanist fuarındayız. Rüzgar'la beraberim. Fuarı beraber geziyoruz. Gel Rüzgar, sen de selam ver arkadaşlara. Rüzgar yanımda. Baba oğul karavan fuarını geziyoruz. Videoları çekeceğiz sizin için. Beğendiğimiz karavanların. Karavan yapma planımız var bildiğiniz gibi. Beğendiğimiz karavanları inceleyip karavan yaptığımızda da oradaki dizaynları kullanacağız. Oradaki fikirleri kullanacağız. Şimdi biz biraz gezelim. Sizin için de güzel görüntüler çekeceğiz. Evet, Rüzgar Bey yerini buldu. Koltuğuna oturdu. Rahat mı koltuk? Tamam. Burada da çok güzel custom design yapıyorlar. Karavanlarınızı böyle getirdiğinizde burada bir tane örnek dizayn edilmiş karavanı görebiliyorsunuz. Şu üstü açılır kapanırmış. Hatta ben size içine kadar çekeyim şöyle. Güzel yapmışlar. Şöyle bütün etrafını gezeyim. Game of Garage. Şu şekilde. Konsept yapıyorlar anladığım kadarıyla. Şuradan ben size şöyle bu ön taraftan içini göstereyim. Bir sorayım. İçini müsaade ederlerse sizin için iç tarafını da göstereyim. Buranın üst tarafı da var. Evet. Şu arkadaştan rica ettim. Şu üst taraftaki mekanizmayı gördüğünüz gibi aşağı doğru iniyor. Yazlık bölgeye çektiniz. Mekanizma gördüğünüz gibi aşağı yukarı hareket edebiliyor. Şimdi de tekrardan yukarıya kaldıracak.
Bunu ben al ya.
Evet. Çektiniz. Denizin kenarına. Hemen kaldırdınız. Oradaki bir motorla hareket ediyor bakın.
Evet. Siz de karavanınızı böyle custom design yaptırmak istiyorsanız arkadaşlarla iletişime geçebilirsiniz. gameofgarage.com web siteleri. Oradan. Bu arkadaki şey nedir?
O askı bagaj, yani askı port bagajımız diye düşünün.
Tamam, ne koyuyorlar oraya mesela?
Stepneyi oraya koyuyoruz.
He.
Diğer her şey orada olabiliyor. Bu arkasını anlatayım size. Bunun tasarımcısı benim.
Aha.
Bu televizyonu buraya koyma sebebimiz şu. Ön tarafta bizim bir tane kameramız var. Buradaki ekrandan öndeki yolu izletiyoruz. Arkadaki aracı sollamak isteyen araca, yani bizim aracı sollamak isteyen yardımcı amaçla bunu koyuyoruz.
Yardımcı oluyor. Kafası karışmasın sonra. Buraya bakıp da film izler gibi dalmasın.
Valla maç izletmeyeceğiz onları.
He. Sadece yolu izleyeceğiz.
<laughs> Yolu izleteceğiz.
Peki yolu izletiyorsunuz. Onun dışında çektiniz kenarıya. Siz de film gibi bir şey aynı zamanda değil mi?
Tabii tabii. O orada portatif bir televizyon. İstediğiniz yere çekip alabilirsiniz, seyredebilirsiniz.
Yani değişik bir şey olmuş. Güzel. Keşke içini görebilseydik.
Evet.
İyi, daha iyi olurdu.
İçinde bir tane şeyimiz var. Üst kata çalışan servis asansörümüz var.
Asansör var içinde.
Evet, servis asansörümüz var.
Yani üst kata çıkmak için
Bayanları düşünüyoruz daha çok.
niye yani bayanlar
Şimdi biz fuar sonrası bazı çekimler yapacağız. Bazı platformlarda olacağız. Bu araçta görmediğiniz şeyler de olacak. Mesela ön tarafta şişme kaydırak ve havuzumuz olacak. Yukarıdan atlayıp kaydıraktan kayabileceğiz. Direkt
denize ağzına vereceksiniz herhalde kaydırağı.
Yok yok, denize uzak bir noktada da park ettiği zaman o eğlenceyi yaşayacaklar.
Atlayan normal kaydırak gibi kullanacaklar. Suya değil de normal kaydırak gibi kullanın.
Evet. Yok, şöyle şişme kaydırak ve şişme havuzla beraber.
Aa evet, anladım şimdi.
Havuza kayacaklar yani.
Anladım şimdi. Güzel bir dizayn. Volkswagen sanırım araç.
Araç Volkswagen değil.
Nedir? Volkswagen gibi duruyor.
Biz burada tasarım gücümüzü göstermek için bir köfteci arabasına, Peugeot J9 diyeceğimiz bir araca öyle bir işlem yaptık ki bunu dünyada bu ebatta olmayan bir T1 modeline çevirdik. Volkswagen T1 modeline.
Bu J9 mu şu anda?
J9, evet.
Vay be.
J9'u dönüştürdük.
Evet.
Ama biz siparişlerimizi aldığımız zaman kişiye özel sıfır araç üzerine çalışıyoruz.
Yani şimdi birisi J9'unu alsa gelse size ya.
Hayır, onu çalışmıyoruz. Onu çalışmıyoruz, sıfır araç üzerine çalışıyoruz.
Ha.
Bunu biz tasarım gücümüzü göstermek adına yaptık.
Tamam, anladım. Yok, gayet güzel olmuş. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Gayet güzel bir tasarım olmuş. Değişik.
Bu aracın adı Vanadol.
Nedir pardon?
Vanadol. Bu aracın adı Vanadol.
Vanado. Ha, Vanado üstünde yazıyor zaten.
Evet.
Anadolu yani.
Evet, evet. Van Karavan.
Van karavandan gelen Van Anadolu.
Evet.
Güzel, değişik isim. Kendi custom design yapıyorsunuz zaten. İsmi de custom olmuş.
Doğru. Doğru.
Güzel olmuş yani. Elinize sağlık vallahi, değişik.
Yani şuradan merdivenin girişi şuradan herhalde. Oradan çıkılıyor.
Evet. O korkuluğun olduğu yerden, direksiyonun olduğu yerden çıkıyor.
Çektiniz sahile, kenarıya, plaja, ormana, üstüne otur diyorsun. Yüksekten manzaranın tadını.
Twingo tavanımız var.
Orayı kapatabiliyoruz aynı zamanda.
İstediğinizde kapatıyoruz. Güneşlenmek isterseniz açıyorsunuz. Yukarıda işte daha sonra dediğim gibi fuar sonrası tamamlayacağımız iki tane üçlü koltuğumuz, ortasında bir masamız var. Masamızın ortasında elektrik sistemimiz ve bir tane lavabomuz var. Yani yukarıda iki tane üçlü koltuğumuz var.
O üçlü koltuk.
Karşılıklı, ortasında bir masamız var. Masanın orta kısmında lavabomuz var. Çünkü aşağı in çık yapılmasın diye. İsterseniz elinizi yıkarsınız orada. Küçük bir lavaboda.
Nasıl duracak orada çekyatlar?
Nasıl?
Çekyatlar orada nasıl duracak?
Koltukları açarsanız çekyat oluyor.
Yok, orada nasıl duracak? Yani hareket ettiğinizde nasıl kapatıp
Hayır, onlar katlanan sistemli. Yani şu anda aracı park ettiğinizde 10 dakikada siz keyif haline geçiyorsunuz.
açabilecek hale getireceğiz?
Eğer yola çıkacaksanız 10 dakikada efendim gider hali.
Gider halini düşünüyorum ben. Nasıl? Gider hali. O çekyatlar orada nasıl duracak?
Şöyle, yok şöyle, bu korkuluklar katlanıyor ip şeklinde. Daha sonra balkonlar içeri doğru platformun altına doğru gömülüyor.
He.
Elektrikli sistem şapkada olduğu gibi üstüne kapanıyor.
Anladım.
Koltuklar katlanır sistem katlanıyor. Masayla beraber oradaki 40 santimlik alanın içine gizlenmiş oluyor.
Vay be, bayağı custom olmuş yani bu.
Evet. Yani şimdi
İlginç, değişik şeyler denemişsiniz vallahi yani.
normal bir karavan düşünürseniz karavanın hazırlığı şu şekilde oluyor. İlk önce tenteyi açıyorsunuz. Tenteyi sabitliyorsunuz. Sonra oturacağınız alana bir örtü, halı gibi bir şey seriyorsunuz. Sonra masayı taşıyorsunuz. Sonra sandalyeyi taşıyorsunuz. Sonra tabakları taşıyorsunuz.
Evet.
Sonra kaşıkları, yani şişeleri derken sizin atıyorum bir saate yakın bir zamanınız bu kurulumla geçiyor.
Evet.
Aracı toplayacağınız zaman bunun tersi devam ediyor. Bizim araçta da sadece 10 dakika içinde koltuğa oturup keyfe başlıyorsunuz.
Çok güzelmiş.
Atıyorum eşiniz ya da siz aşağıda yemek yaptınız. Bu yemeği, tabakları, işte meşrubatları yukarı çıkarmak için de servis asansörünü kullanıyorsunuz. Yani merdivenden herhangi bir şey taşımamış oluyorsunuz.
Vallahi vallahi güzel olmuş. Elinize sağlık tekrardan. Bunu daha sonra ben videoyu kapattıktan sonra inceleyeceğim arkadaşlar. Güzel olmuş. Tavsiye edenlere daha önce web adresini söyledim ama gameofgarage.com soranlara oradan iletişime geçebilirler. Yardımcı olacaklardır diye düşünüyorum.
Tabii, tabii ki.
Custom design yaptırmak isteyen, sizin de böyle değişik fikirleriniz varsa onlar da kendi fikrini katıp ortaya güzel bir şey çıkabilir. Bayağı güzel olmuş yani.
Yani içerisine giremiyoruz ama güvenlik açısından siz içerisinde neler var, bizi ne karşılayacak şu anda bu karavanda, onları da anlatabilirseniz.
Şimdi bu duvarlardan 45 santim içine biz her şeyi gömdük, sakladık. Amaç burada orta alanda 86 santimlik bir boşluk yaratmak, koridor yaratmak. Yani bu karavanın iki amacı var. Hem kamyonet olarak kullanılabiliyor hem de karavan olarak kullanılabiliyor. Bu 45 santimlik alan içerisinde tuvalet var, mutfak var, yataklar var. Yataklar açılabiliyor. Banyo tuvalet de 45 santimden işte elektrikli sistemle bir düğmeye basarak 90'a 90 bir alan size açabiliyor. Bu banyo tuvaletin içinde bir tane çamaşır makinesi var.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesini de içine gömdük. Orada şeyden, ön camdan da gösterebilirsiniz onu.
Şöyle geçelim ön tarafa doğru o zaman.
Tabii.
Çamaşır makinesi de var yani şu anda bu karavan içinde.
Evet, o alanın içinde 90'a 90 alanın içinde ama 45 santimin içinde onu da gizlemiş olduk.
Vallahi helal olsun.
Burada görüyorsunuz çamaşırı.
Şöyle.
Şu anda kapıları yerleşmediği için sadece açıkta görüyoruz onu.
Ha, şurada. Evet arkadaşlar. Yani şu önden göstereyim o zaman arkadaşlar size karavanı. Sol tarafta mutfak var gördüğüm kadarıyla. Sağda açılır kapanır koltuk var, yataklar var.
Açılır kapanır koltuğu.
Şuradan gördüğünüz gibi.
Karşı şu çamaşır makinesi olduğu alan.
Banyo tuvalet dediğiniz. Ha, çamaşır makinesini kaldırıyorsunuz.
O duvar
Duş mu oluyor?
komple duvar genişliyor karşıya kadar. Orası 90'a 90 bir alan oluyor.
Bak değişik. Bunun ha, buradan yukarıya çıkılıyor.
Resimli,
Şöyle şuradan şöyle yapayım.
evet, oradan yukarıya çıkılıyor. Merdiven alanımız orası.
Şuradan arkadaşlar yukarıya çıkılıyor. Ama orada asansör mü? Neyle çıkacak oradan? Merdiven mi koyuyoruz oraya?
Orada elektrikli merdivenimiz var.
Askılı.
Uçak merdiveni gibi aşağıya doğru gidiyor.
Aşağı iniyor. Evet, değişik bir tasarım olmuş. Şu yanlardan hava mı alıyor? Yok.
Yok, eksiklerimiz var, onları tamamlayacağız.
He.
Biz bu karavanı sıfırdan 2 ayda bu hale getirdik. Eksiklerimiz oluştu. Onlar da
İstenirse daha da yapacak. Zaten bir uçak havası da vermişsiniz ya.
evet.
Ön tarafta da bir uçak havası var. Ön taraftan görünüşü de böyle arkadaşlar.
Evet.
Ya gayet güzel. Tasarım olarak gayet güzel. İşlevselliğini de bilmiyorum. Tabii ki de onu da kullandıkça.
Evet. Mesela T1'lerde ön cam iki ayrı camdır. Biz onu vermek için bir tane Mercedes sileceği kullandık.
Evet.
Ortada stopluyor. Bütün camı silebiliyor. Köşelere doğru uzayarak siliyor.
Sağa sola.
Evet, sağa sola köşelere doğru silecek uzuyor.
Ha, gayet güzel dizayn olmuş. Ben ilk başta doğru söylemek gerekirse Volkswagen zannettim.
Bunun bir J9 olduğuna inanması biraz güç.
Evet, amacımız Evet, amacımız burada bir J9'dan neler yapabildiğimizi gösterdik.
Oynamışsınız büyük ihtimalle.
Ama siparişlerimiz sıfır araç üzerinden yapılanacak. Ön taraftaki jet türbini görüntüsünü de radyatöre hava vermesi için açtık. O görüntü.
Evet, değişik olmuş. Evet. Değişik olmuş. Şöyle bu tarafından da göstereyim arkadaşlara. Daha önce gösterdim ama ismi de unique bir isim olmuş. Bu ayaklar daha sağlam bassın diye mi? Gönye için mi yaptınız bu ayakları?
Evet. Şöyle üst kata çıktığımız zaman araç yaylanıyor.
Bir denge sorunu olmasın.
Amortisörlerden dolayı yaylanmasın diye, yere sağlam bassın diye amortisör ayaklar, hidrolik ayaklar koyduk. Onlar yere sağlam basıyor. Aynı zamanda yolda lastik tekerlek patlarsa dört tekerleği yerden kesecek kadar kaldırabiliyor.
Vay, o da iyiymiş.
Evet, herhangi bir kriko kullanılmasına da gerek yok.
Tamam. Gayet güzel. Game of Garage'a teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Güzel tasarım yapmışsınız. Hayırlı işler dileyelim size. Ne diyelim? Teşekkür ederiz bilgiler için.